Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Faslun, <clears throat> bir fasıl mültekadan. Mebideki teslim almadan evvel yapılacak olan bazı tasarruflar var. Veya semen ücrette bazı tasarruflar var. Bunlar teslim almadan evvel olur mu olmaz mı? La yasıhu bey'ül menkul. Menkul olan, nakledebilen, hareket halinde olabilen, yani gayrimenkul değil de menkul olan şeylerin satışı sahiptir. Kable kabzihi, teslimi almadan evvel satılabilir. Mesela filan yerde bir ton kömür var, bir ton demir var. Orada onu satın alıyorsun. Ama sen kendin başka yerdesin. O başka yerde bulunan dükkanla ardiyeni depona getirmeden evvel onu satman sahih olmaz. La yasuh. Sahih olmaz. Niye? Eline geçmesi lazım. Ve sufil akar, ama akarda yani gayrimenkullerde caizdir. İşte diyelim İstanbul'da oturuyorsun, Ankara'da bir arsa aldın. Arsa gidip bizzat teslim almana gerek yok. Parasını verdiğin zaman, tapuyu üzerine geçtiğin zaman sen oluyor zaten. Onu orada görmesen de satabilirsin. Ama menkullerde böyle değil. Menkul olan şeyler eline geçmesi mümkündür. Ya kendi gidip alacaksın ya vekil gönderip teslim alacaksın. Teslim aldıktan sonra satabilirsin. Kalafenli Muhammed, İmam Muhammed, İmam Züfer, İmam Şafii bunlar mutlak olarak olur diyorlar. Asıl fetva olmaz. İhtilaf olur, aldanma olabilir. Hemen iştera keyliyen keylen. Bir adam kileli olan mesela buğdayı kileli olmak üzere 100 kile, 100 teneke diyelim olarak satın alsa la yüzlehu bey'uhu, onu satması caiz olmaz. La ekluhu ve la ekluhu, yemesi de caiz olmaz ondan. Hatta yekilu, onu ölçmedikçe. 100 kile buğday işte 100 bin lira aldın. Onun 100 kile olduğunun ölçülmesi lazım huzurunda. Ve kefa el keylü ve kefa keylül bayi badel akdi bi hazretihi. Müşterinin huzurunda akitten sonra bayi ölçe ölçe ne yapıyor? Sana onu çuvalına, tenekene neyse artık kabına ölçüp verdiği zaman o senin huzurunda olunca sahiptir. Ve sahih. Sahih budur. Ve mislü bunun gibidir. El vezni tartılı olan şeyler. Vel adediyyü adette olan yumurta gibi böyle birbirine yakın ceviz gibi şeyler adetle satılıyorsa bunlarda da bayi sana satarken onu tek tek sayıp veriyorsa olur. Tartılan şeyler şeker gibi, tuz gibi tartılı satılan şeylerde bayi senin huzurunda tartıp veriyorsa tamamdır. Ayetin bir daha tartı gerekmiyor. Ama bir kere senin müşterinin huzurunda bu tartılması lazım. Dolayısıyla raftan bir paket aldım, bir kiloluk şeker, bir kiloluk un aldın. Geldin diyorsun ki bana bu ne kadardır? Bir kilodur. Kasaya gidiyorsun, bir kilo un parası al diyorsun. Bu şekilde olmaz.
Bu tartılmış daha evvel. Senin huzurunda tartılması lazım. Ya diyeceksin bu paket hiçbir şey demene gerek yok. Paket kaç paradır? Şu kadardır, ver git. Tartıyı soktun mu işin içine o zaman gözünün önünde tartılması lazım. Lel mezru'i zira metreyle ölçülen şeyler caizdir yani. Onlarda bu yasak olmaz. Haram olmaz. Yani o bir defa ölçülmüşse bir daha ölçülmesi gerekmez. Onlarda bu kolaylık var. Ve sahhat tasarrufu semen. Bu mebide böyleydi yani. Müşteri huzurunda tartılması lazım, ölçülmesi lazımdı. Kilolenmesi lazımdı. Ama semen parada böyle değil. Kable kabzi teslim almadan evvel parada tasarruf caizdir. Yani sattın bir ton buğday, bir ton demir sattın. Parasını daha adam sana göndermeden evvel alacağın mesela diyelim 10 bin lira, 20 bin lira parayı, o para daha gelmeden evvel o parayı başkasına havale edebilirsin. Başkasından oraya gönderip o paradan aldırabilirsin. O para hakkında tasarruf yapabilirsin eline geçmeden evvel. Çünkü para tayin etmez. Vel hattu minhu, o paradan bir miktarına düşmek de caizdir. Ve ziyadetü fihi, ücrette artırma da olabilir. Hale kıyamül mebi. Mebi dururken, daha mevcutken daha fazla ücret vereyim de diyebilir o anda. Şunu da veriyorum diyebilir. La ba'de helaki. Mebi helak olduktan sonra artma olmaz. Yani oradaki ücrette değiştirme olmaz. Ve keza ziyadetü fil mebi. Mebide yapılan ziyadelik de daha müşteri teslim almadan evvel evet bayi şunu da vereyim sana deyip yanına bir şey daha koyabilir yani. Burada kaydı şu yani Cami Sar'da varmış. Enne ziyadeti fil mebi ev semen innema tecuzu izâ kâne mebi kaimen. Mebi kaimse daha mevcutsa o anda fazla ilavelik yapılabilir. Mebi helak olmuşsa bu olmaz. Ve teallakul istikak bi külli zalike, hak, hukuk meselesi çıktığı zaman bayi müşterinin başka bir şeyden dolayı haklar ortaya çıkınca o haklar oradaki ücretin mebiğin tamamına taalluk eder. Ya şu kadarını ben satmıştım da şu kadar ilave ediyor, ayıramazsın. Tamamı orada konuşulur. Feyurabihu ve yuvelli, muraba alışverişi, karlı alışveriş yapabilir ve tevliye maliyetine satış yapabilir. Alel külli, tamam üzerine. Yani kaça almışsın? 100 liraya, 110 liraya mal oldu. Onun üzerinden karlı satış veya maliyetine satış yapabilirsin. İnzide ziyadelik varsa. Ve ala ma bakiye, kalan üzerine yaparsın. İn hutta düşürmüşse iki şık var. Artırılmışsa tamam üzerinden artırılan miktarda mebiğin maliyetine katacaksın. Düşürmüşse kalan üzerinden yapacaksın. Ve şefi'u komşu olan komşu hakkı var biliyorsunuz. Şefi yakuzu malı alır bi akalle fil fasli. Ziyadelik getirildiği zaman veya indirim yapıldığı zaman her iki meselede de en düşük fiyat hangisi ise o fiyattan alır şefi. Onun hakkı olur. Ve mekale bi abdeke min Zeydin. Şu köleyi Zeyd'e sat.
Bir elfin 1000 liraya. Ala enni ben daminun keza. Şu kadar mesela 100 lirasını ben vereceğim. Mines semen. Ücretten 100'ünü ben vereceğim. Şunu 1000 liraya Zeyd'e sat dedin. Sival elfi yani 1000'den hariç 100 lirasını ben vereceğim dedin. Zeyd'e bunu sat dedin. Ne oldu şimdi? Sattı. Ahazel mevla efendi alır. El elfe 1000 lira min Zeyd'den ve ziyadete 100 lirayı da minhu o konuşan kişiden alır. Ben de 100'ünü vereceğim demişti. 1000'den başka yani. 1000 liradan hariç 100 lira ben vereceğim demiş oldu ona. Ve lem yekul mines semen ücretten vereceğim dememişse fel elfu ala Zeyd'in sadece Zeyd 1000 lira verir. Efendi 1000 lira alır yani. Zeyd'i satar köleyi. Ve la şey aleyhi konuşan kişiye bir şey ödemesi gerekmez. Çünkü ücretten demedi. Sadece mutlak bir yüz konuşmuş oldu. Ve küllü deynin üccile bi ecelin malumin saha teciluhu. Bir borç var, bir şey sattın, 100 bin lira borçlandın. Alacaklının borcunu malum bir müddete kadar tehir etmesi caizdir. Çünkü zaten onun hakkıydı. Hakkımı bir ay sonra alabilirim dedi. Ama satış tamam oldu, bitti yani. Borç kesinleşti. Bir ay sonra alırım da şu ziyade yaparım derse o zaman faiz olur. Ha, öyle değil. İllel karzu, karz ödünç vermede bu tecil sahih değildir. Yani borç ödünç para verdin. Bir ay sonra, 2 ay sonra vereceğim diye konuştuk. Ama sabahleyin gelip alacaklı onu ne yapabilir? İsteyebilir. Onda tecil ettim, müddet tayin ettim, mesafe verdim, uzun zamana erteledim dediğin zaman oraya itibar etmek gerekmiyor. Ha. Çünkü ödünç bir şeydir. Hemen dönebilir. İlla fil vasiyeti. Vasiyette böyle değil ama. Vasiyet yaptım. Ben ölürsem işte malımın üçte birinden şu adama şu kadar borç para verin. Bir sene sonra öder dediğin zaman o bir senelik müddete burada riayet edilir. Evet. İstenmez yani onlar. O sene gelinceye kadar. Çünkü ölünün vasiyeti bu. Ve yasıl tecilü ila ecelin meçhulün. Mütefahişin. Mütefahişin yani fahiş miktarda olan bilinmezlik müddeti bilinmeyen meçhul olan ecellerde, müddetlerde veresiye olarak borç tecil edilmez. Ki hububur rih, rüzgarın inişine zaman, o zamana kadar, yağmurun gelişine kadar, ne zaman yağacak, ne zaman gelecek bilinmez, meçhul. Yası fil mütekaribi, meçhul fakat yakın, tahminen olmak üzere olan müddette de olabilir. Kel hasat ve navi. Mesela hasat vaktine kadar sana müsaade ediyorsun. Hasat vakti bellidir işte. Ağustos ortalarında, sonlarında falan gibidir yani. Mahsuller ne zaman hasat edildi bellidir. Burada yanılma olmaz. Ama yağmur bir bakarsın 5 ay yağmaz, 6 ay yağmaz, bir sene yağmaz. Bu belli değildir. Evet. Karz yani ödünç para verdiğimiz zaman Allah rızası için veriyorsun. Bu ödünç para vermek biliyorsunuz sadaka vermekten daha iyidir. İnsanlar ödünç vermediği için şimdi faiz oluyor. Ama ödünç verenler de parayı veriyor. Bu sefer adam parayı alıp gidiyor, daha gelmiyor.
O yüzden Allah rızası için yapılan hayra mani olmuş oldular. Böylece faiz batağına battı millet. Ödünç verildiği zaman demek ki ben sana bu ödünç verdim işte filan zaman Ramazan bayramında ödeyeceğim, Kurban bayramında ödeyeceğim dedin, aldın parayı. Alacak olan kişi yarın da gelip isteyebilir. Çünkü bunda bir ecel yoktur. Kati bir müsaadeye zamana, orada konan zamana itibar edecek diye kayıt yoktur. Çünkü bu teberrudur, bağıştır sanki. Kullanman adına onu vermişsin, kullanma adına vermişsin, hemen isteyebilir. Tabi burada borç veren kişinin de alacaklısından hemen isteyip de onu zora sokması doğru değil. Ha. O da bilelim. Ama alacaklı da bilsin her an isteme hakkı vardır. Ya ben şimdi vaktinden önce veremem deyip de alacaklıyı zora sokmamak lazım. Bu işler böyledir yani. Alışveriş de öyle değil. Bir şey sattın. Kaç para? 10 bin lira borçlandın, tamam. Şimdi verecektim. Veremiyorum ya, bir sıkıntım çıktı falan. Bana müsaade eder misin? Ederim. Kaç gün? Bir ay. Bir ay demişse o zaman sahiptir yani. O tecil etmek sahiptir ve o müddete dikkat etmek lazım. O zaman onu geri istemek uygun olmaz tabii ki. İnşallah Cenab-ı Hak muamelelerimizi, ticaretlerimizi sahih eylesin, kazancımızı helal eylesin inşallah.